Diyarbakır'da kaybının 19. gününde dere yatağında cesedi bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın acı haberi tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Narin Güran'ın cesedi, arama çalışmalarının 19. gününde mahalleye 2 kilometre mesafedeki Eğertutmaz Deresi'nde çuval içinde üzeri taşla kapanmış halde bulundu. Narin'in öldürülmesiyle ilgili aile üyeleri gözaltına alındı. Siyasi ve ünlü isimlerden Narin'i acımasızca katledenlere tepki yağdı. Beyaz TV'deki Söylemezsem Olmaz programında Narin ile ilgili yaşanan olay, izleyiciler arasında şaşkınlığa neden oldu. Sunuculardan Hande Sarıoğlu, "Narin için çığlık atıyoruz," dedi ve devamında yaşananlar izleyicileri şaşkına çevirdi. Sunucular Narin için çığlık attı. O anlar sosyal medyada gündem oldu.
Hep birlikte tüm Türkiye çığlık olsun, Narin için atıyoruz.
Ne günah vardı?
1, 2, 3. Aa!
Ya.
Sunucularının bu hareketine sosyal medya kullanıcılarından tepki geldi. "Bunlara ne içiriyorlar anlamadım ki, şu programı kim izliyor Allah aşkına, ne yaşıyor bunlar alo, ya sabır, Allah akıl fikir versin," şeklinde yorumlar yapıldı.